Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
İki kişi.
Sen oraya adam atladı mı?
Esat ya bende internet çok yavaş geliyor. Atladı. Esat burada diğeri. Vuracak mı vurayım mı?
Vur vur vur.
Vur vur dün adam öldürüyor.
Oğlum ben sadece vur vur dedim. Öldüremezsem zaten direkt bayılıyordum.
Bende ses var.
Koray fişek.
Yaman. Alan dışıyız. Ha?
Oğlum bu nasıl isim lan?
Oğlum sür. Vurma vurma.
Niye lan?
Oğlum kasıyor lan. Aa yolda. Fazla sıkmadım. Bot olduğunu görünce.
Bana şey yedi altmış iki lazım ya.
Esat evde adam var. Esat evde adam var.
Düşman görüldü.
Evde adam var. Esat.
Düşman görüldü.
Esat kaçıyor.
Düşman görüldü.
Kardeşim.
Oğlum nereye sıkıyorsun?
Oha oha.
Oğlum da dikey yok mu ya? Benim mermi sekiyor ya. Yine hele şunun lootuna bakayım hele.
Kanka. Dur. Kanka şu eve git. Direkt fişe atayım ya.
At oğlum burada işte ya. Bir de evde mi daha? Gelirler üstümüze gelsinler.
Koray boş lan bunun iki.
Oğlum ne aç gözlüsün sen ya.
Boş boş.
Neyi boş? Adamda A K ile şey var. Hemen altı A dört varmış. Araba da güzel güzel coverlık yerde kalmış ha. Geç eve şimdi.
Koray önümde adam var lan.
Ha?
Koray M X dokuz var.
Kullanmayacağım.
Ha?
Yok kullanmayacağım. Saat. Oğlum bu internette, internette değil ya. Kasma hayra alamet değil.
A few moments later.
Ayaz. Ne bozuldu. Evde adam var.
Düşman görüldü.
Esat o evde adamlar var bence. Esat iki buggy bir motor. Bir de çok kasıyor.
Koray. Karşıda adam var Koray. Ben burada durmayacağım.
Ha evden sıkıyorlar. Esat evden sıkıyorlar. Ha buradan da sıkıyorlar.
Düşman görüldü.
Kanka ben burada durmayacağım o zaman.
Bir yere kapat da oraya dalak.
Kanka iki tarafta da adam var. Mesela şuraya bir kafa atak.
Ya bir, bir tarafı temizleyek.
Şuradan temiz, temizleyebilirsek kanka şuradan bir şeyler yapak.
Oğlum burası çok uzak ya.
Kanka yakından oyunu tehlikeye vermeyek.
Ya verek ya Esat bir kere de yakından verek. Burası çok uzak Esat.
Adamlar göster diyek.
Esat. Niye sıkıyorsun?
Göstersin. Kardeşim göstersinler. Uzaktan bir baygın verek ondan sonra direkt basak.
Oğlum sinsi ben ben oraya sinsi sinsi girecektim. Karıştıracaktım.
<laughs> Basma böyle. Duyuyor musun?
Kim sıkıyor, sen mi sıkıyorsun?
Yok oğlum ben sıkmıyorum. Koray bu adamlar önde çatışıyor.
Esat adam kalmadı Esat. Koru beni.
Koray bu adamlar önde kanka. Koray yanındayım ha.
Arkaya da bakalım oğlum.
Bunlar arabası burada Esat. Karşıda çatışıyor bunlar.
Koray adam geliyor Koray. Koray adam geliyor.
Araba arabaya gelecek, arabaya gelecek. Oğlum arabaya gelsin öyle sık ya. Nerede?
Oğlum otomatiği almışım ya.
Oğlum bu adam arabaya geldi.
Oğlum demire değdi lan. Tek at, tek attı.
Yanıma gel şöyle gel.
Tek attı piç. İki kişiler.
Bak sana attı, ikisi sokuluyor. Yalan da bizde. Bize doğru gelecekler, tamam mı?
Koray bak o tarafa bak Koray. O tarafa git, o tarafa git, o tarafa git. Bak o tarafa gelmesin. Koray bomba kaç.
Yetişmedi. Esat bu adam bu bomba ölecek.
Koray bunlar bizi arkalarsa kötü olur. Diğeri nerede?
Arkalayamaz. İkisi de ön tarafta. Biri ağacın orada. Biri sisin içinde. Aha biri düştü bombaya. Diğeri de ağacın arkasında.
Koray ona koştu.
Esat adamını kaldırmaya gidiyor. Dur bekle, girme. Bomba attım.
Sisin içine mi? Bom Koray hepsi öldü değil mi?
Öldü iki kişiler. Hadi A V M'yi al. Adam bana groza getirmiş.
Kar var lan burada.
Geliyorum, kara almayacağım.
Abi ben bunaymış oğlum.
Haydi.
Direkt kanka loot'tan susturucu tamam. Kanka bunun üç tane mermisi var oğlum ya. Ben kara geçiyorum.
Alan geldi, alan alan.
Kara geçtim. Bir dakika.
Alan geçti, öldürür bu alan.
Koray beni al. Koray Bey yedi altmış iki var mı?
Var var. Oraya kadar var.
Oha oğlum altı x'lere bak ya.
Bende altı X var, bende de var ya. altı X, sekiz X. altı, altı M dörde takarım ya.
Koray. Koray adam. Bekle yavaşla.
Nerede? Esat alan dışı kapışma sakın.
Koray bas.
Esat. Esat can feci gidiyor Esat. Esat bu evdeler. Esat oyun gitti lan. Esat bu evde adam var. Gel beni koru.
yedi altmış iki varmış.
Gel lan burada yedi altmış iki var. Yani burada bir koru iki dakika da ben bir cam, can döneyim. Bir dışarı çık adamlara bak.
Koray bekle, cam basıyorum ben de.
Araba geldi.
Koray eşat meşat yedi. Koray araba. Koray arabaya sakla.
Alan bizde.
Koray araba sakla Koray.
Arabayı sakla. Oğlum bende karmar yok ha.
Lan.
Öf. Adam M yirmi dördü çaktı vallahi bana.
Nerede? Nerede gösteriyor mu?
Camda. Ben karmar almadım.
Kanka şu hassasiyeti bir dakika düşüreyim.
Geldim Esat oynarım diye. Camda Esat.
Hassasiyeti düşürdüm tamam.
Kırmızı kırmızı önünde camda.
yedi.
Bir kişi bir kişi bay, bayılttığı zaman hemen rush.
Yok yok rush yok, rush yok kanka. Çok uzak.
Bayılttığım zaman rush.
Yok lan ne rush'ı kardeş.
Uzak değil, kaldırana kadar rushlar. Can basamaz. Ben Call of Duty oynuyor oynuyor şimdi. Elim şeye gidiyor hep, C T R'ye gidiyor, Z'ye gideceğine.
Adamlar gösteriyor mu Koray?
Ee, cam, camdan bakıyor ben onu nasıl görebilirim?
Oğlum bende niye bana göstermiyorlar? Sen oraya geliyor mu?
Camdan bakıyor ya. Bekle bize, bize gelecekler. Büyük ihtimal bize gelecekler.
yedi. Koray dalma.
Esat, Esat rush yapak.
Yok yok yok. Valla. Yok lan Koray tehlikeye girmeyek.
Esat tehlikeli değil oğlum, o adam onu kaldırana kadar çoktan basardık.
Kanka.
Bu oyunu vereceğiz gibi hissettim bak.
Yok kanka yok.
Benim huyum değil oğlum beklemek.
Alan, alanı or oraya verirse sen şimdi bana söyleyeceksin.
Kanka rushlayacağız oğlum biz. O adam canını bilene basamadı.
yedi.
Basamadan rushlayacağız. Bak onlar bayılsın rushlamazsa ben o adamı vuracağım. Aha. Alan onlarda.
Mal gibi duruyorum. Var ya adamların bir tanesi sıksa direkt geçer. Alan. Koray göstersinler lan.
Oğlum turuncu evde biri zaten şurada.
Düşman görüldü.
Biri de şurada.
Adamlara vurdum ki.
Dur M dördü tekliye çekeyim. M dördü tekliye çekeyim de.
Adamlar göstermiyor. Koray gittiler mi?
Gidemezler.
Ne diyorsun?
Onlar gitmez bence Esat.
Koray oğlum gitmişler. Koray. Gitmişler. Aa, gördüm. Koray gel. Açıktalar. Drop'a gitmişler yani.
Nereye gitmişler? Niye biz araba sesi almadık?
Ben sana dedim.
Alanın güzel bir yerine git.
Kanka biz burada durak.
Esat emin misin?
Biz burada durak durak.
Esat emin misin gittiklerini lan?
Koray eminim oğlum. Adamı gördüm. Giden arabayı gördüm bir de.
Oğlum arabayı gördün de biz nasıl, ben nasıl ses almadım peki? Map'te de çıkmadı. Arabanın lastiklerini sağlam da tut da.
Koray bu adamlar şey kanka.
Bu adamlar bizi uğraştıracak.
Bu adamlar dalmaz.
Ben sana dedim biz basacağız bunlara.
Bu adamlarda o şey yok.
Bunlar saklanarak oynayacak bak da gör. Biz de onları arayacağız.
Koray adamları gördüm. Koray adamları gördüm.
İşaret.
<laughs> Adamlar bakıyor mama.
İşaret.
Mavi mavi ev yok mu? Karşıda. Çaprazımızda.
Çapraz.
Mavi mavi aha. Bakıyorlar bak. Koray gösterme direkt lan.
Oğlum ben ben kar almadım ki ya. Yanlış iş yaptım ben. Yakın oynarız diye dedim almadım.
Yedi.
Aha. Tutman lazım. Kaskım zaten kötüydü. Mermi ya yalasa geçse bayılacak.
Basarlar bunu. Yok basmadı. Koray aynı yerden göstermiyor oğlum ya.
Esat arabayı al.
Koray yetişebilir miyiz?
Alanda bir yer, alanda bir yerde yer alak. Alanda bir yerde yer alak. Alanda bir yerde yer al. Şurada bir yerde yer al.
Düşman görüldü.
Arabayı tararlarsa patlat. Şu, şu kayada dur.
Düşman görüldü.
Dur. Arabayı, oğlum arabayı böyle sıfır durmasaydın.
Koray çok tehlikeli Koray.
Bunlar gelecek ya.
Geri gel.
Esat geliyorlar, buradalar. Soldan zıplıyorlar. Esat açıkta adam.
Nerede?
Düşman görüldü.
Esat tıraş Esat.
Nerede Koray? Ben gö- adam, diğer adam üstteyse.
Arkamda kal.
Düşman görüldü.
Tamam işte arkamda kal. Üstteyse. Üstteyse onu vur. Esat orada işte adam oğlum, nasıl üstte ya?
Düşman görüldü.
İki kişi basacak. İste önü önü sadece önü siste. Bunlar raşlamaz. Tut beni tut, acilen tut. Bomba attı. Sol tarafın bomba attı. Beni tutman lazım. Beni tutman lazım. Lan beni tut. Bunlar raşlamaz, raşlamaz. Bunlar raşlamaz, ben sana diyeyim.
Kalbim sesi.
Ad- adam da alana gitmeye çalışıyor.
Koray sıkıştık.
Çık, bomba atacağım. Biraz gerimde dur. Çık şimdi arkamdan. Esat. Bombayı yanlış yere attım bak. Buraya sıktı de. O da oraya geçti. O da oraya geçti. İkinci hepsi şurada.
Düşman görüldü.
Flash attım, bekle. Kör oldu ha şu anda.
Ah lan bomba var mı Koray?
Yok ki.
Burayı da al. Alıyor musun?
Dalıyorum dalıyorum arkandayım. Bu nasıl bir oyunda Esat böyle?
Kardeşim ben ka böyle bir maç yok ya. Şu hasara bak kardeş.
Oğlum ben sana diyorum bunlar rushlamaz.
Kanka bomba çok önümüze düştü ya. Valla benim kalbimin sesini duydum ben ya.